Yok biz de gerçekten ben de öyle hatırlıyorum.
Çok geç çıkar. Lan hayır oğlum iki yüz altmış ya, dalga mı
Yok kanka yüz otuz.
Ben de öyle hatırlıyorum.
geçiyorsun?
Abi seri açtı benden on üç aldı bana çift işledi. iki yüz altmış mı yüz otuz mu?
Oğlum herkes farklı oynar.
Farklı oynuyorlar da
Herkes farklı oynar. Biz böyle oynuyoruz. Boş. Manyak mısınız siz kanka?
Ceza kaç yazılır abi sence? Ceza kaç yazılır? Ahlaken.
Hayır, biz o şekilde cezalı oynamıyoruz. Oynamadığımız için de yorum.
Oğlum biz daha dün oynadık lan kaç saat.
Ama şöyle şimdi kanka, öyle bir durum olsa okey'in olduğu zaman okey elinde tut, yandan attığı zaman
Aynı oynuyor çocuklar bizde. Komple aynı oynuyorlar. Her şey aynı.
Lan oğlum.
al işte çift vur yani.
iki yüz altmış kanka.
Yok oğlum öyle bir şey.
Lan iki yüz altmış, iki yüz altmış.
Lan yok oğlum ne iki yüz altmış ya.
Ben de bak vallahi yüz otuz hatırlıyorum.
Oğlum diyor ki dün oynadık biz dün.
Sen?
Belki farklı oynuyorsunuz.
Ben de yüz otuz arıyorum.
Çünkü bak
Seyit'e Seyit'e danışalım istiyorsanız.
Hayır hayır biz komple, komple aynı oynuyorlar.
kanka ben alıp ben alıp
Kanka aramaya gerek yok. Herkes farklı oynar bu oyunu.
Eray bir dakika.
Biz böyle oynuyoruz. Çifti üç vursa.
Biz dediğin için bir senedir oynamıyoruz amına koyayım.
Kanka bir şey söyleyeyim.
Tamam oynadığımız öyle oynuyorduk oğlum.
Dinlesenize. Kanka ben de öyle hatırlıyorum.
Ya siktir git ya.
Bir dakika.
Oğlum siz boş musunuz? Yalan mı söyleyeceğim?
Alıp alıp kanka ben de yalan söylemiyorum ki bak ben şu an tarafsızım. Alıp eğer çift açsaydım kendi önüme iki yüz altmıştı.
iki yüz altmış lira.
Ama ben aldım bak elim seri. Aldım buna elimde taş düştü yüz
Yanlış
Aa.
otuz.
Lan yok oğlum ya. Biz her zaman böyle oynadık kardeşim.
Tamam demokrasi kanka sen ne diyorsun?
Bak.
Oğlum böyle bir saçmalık mı var ya?
Kanka bana kalırsa yüz otuz.
Sana kalırsa.
Kanka bak taşı ben vurdum.
Bak bu ben hatırlıyorum diyor. Ben öyle hatırlıyorum. Ben eminim. Biz
Çünkü elinde okey
Ben de eminim.
böyle oynuyoruz yani.
varken aldın vurdun yandan iki yüz altmışa mı vuruyorsun direkt? Elinde okey bekletiyorsun mesela.
Evet.
Yani saçma bir şey.
Biz ilk günden son gün.
Az önce de aynısı oldu hadi. altmış yazıyordu.
Ben öyle bir şey denk gelmedim.
Ömer Faruk seri açtı bendeki altıyı aldı bana kırmızı altı işledi çift işledi.
Aynen.
Ben öyle bir şeye denk gelmedim.
yüz yirmi yazdı.
Orada görsem orada da söylerdim.
Hatta sana söyleyeyim altmış yazıyor dedim. Adımı bile eminim.
Ben orada görsem orada da söylerdim.
Biraderim yüz otuz.
yüz otuz.
Ben ilk defa duyuyorum.
elli kişi arayın, elli kişi arayın. Bu bir kuraldır.
Bence de yüz otuz kanka.
Yok kanka.
Seri sen karıştırıyorsun
Seri açtın çünkü.
Ben yüzde yüz eminim.
ya.
Yok karıştırmıyorum oğlum. Yüzde yüz eminim diyorum sana ya.
Biz hiçbir zaman öyle bir şey oynamadık yani. O kan çıkar.
Her zaman da böyle oynadık. Her zaman her seferinde millet elinde Apo bana yemin etti.
Kardeşim kendini...
Attığın taşı vurmayacağım diye elinde gösterge, gösterge tutup on iki iki yüz kırk vurup bana oyun kaybettirdi.
Abi üç kişi aynı şeyi söylüyor.
Dostum eminim diyorum, eminim. üç kişi aynı şeyi, üç yüz kişi, üç
Tamam kanka üç kişi aynı şey.
Kanka kime sorabiliriz bunu?
yüz kişi aynı şeyi söylese de ne olur?
Kanka Atatürk ara.
Bak sen, dur kardeşim.
Cemine'ye sorun, Cemine'ye.
Sana, sana diyorum ki Apo vurmayacağına yemin etti, on iki attım. Göstergeyle iki yüz kırk vurup seri açtı elde.
Birader üç kişi diyor ki bak ben...
Seri açtı elde yana işte iki yüz kırk vurup bana ceza yazdı dostum. Kaybettim ben. Biz bunu ilk günden, ilk günden dostum yalanınızı sikerim seni.
Sesini çıkaracaktın abi. Ben böyle bir şey yok. İlk defa duyuyorum.
Kankam ben Allah belamı versin.
İlk günden oğlum ilk günden son güne kadar böyle oynadık oğlum.
Ben de öyle hatırlıyorum oğlum. Sen seri açtın çünkü.
Seri açtım ben. Seri açtım.
Dostum siz kafayı yemişsiniz. Benlik fark etmez. Benim umurumda değil şu an oynanan bir şey de. Biz böyle oynuyoruz yani ilk günden son güne de böyle oynadık.
Yok hadi.
Biz ilk günden son güne kadar böyle oynadık.
Ben yüzde yüz eminim ve hatırlıyorum ya. Evet.
İlk günden eğer seri açsaydım, şey çift açsaydım iki yüz altmıştı.
Aynen. Sen de çift açsaydın iki yüz altmış yazıyor.
Aynen.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Evet. Ama ben sana çift işliyorum.
Ben bunu ilk defa duyuyorum.
İşliyor kanka bu açmıyor.
Açmıyorum, işliyorum.
İşleniyor.
Ben yok. Ben eminim.
Yandan ben bunu işlemek amaçlı alıyorum. Bak, e o zaman normal attı benim perime yazdı. Onu da çift vur amına koyayım.
Hayır oğlum sen seri açmışsın, kendi penine işlersen o yazılır. Sen bunu alıp on üç on üç indirseydin yüz otuz yazılacaktı.
Kanka vallahi de billahi de biz hep böyle oynadık.
Ya bana fark etmez.
Öyle yüz otuz hocam.
yüz otuz yazıyorsan yüz otuz yaz.